Bu makale sizlere Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Türkiye Ekseni, Selçuk Türkyılmaz. Varını yoğunu son hamleye yatırmış ve kurtuluş ümidini bulunacak gaz miktarına bağlamış bir şirket üzerine konuşsaydık, eksen değişimi ya da benzer iddialı kavramlar gündeme gelmezdi. Eksen değişiminin 15 Temmuz sonrasındaki gelişmelerle sınırlı tutulmadığı açık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmalarına bakıldığında AK Parti hükümetlerinden Özal ve Menderes'ten, Cumhuriyet döneminden Osmanlı'dan ve Selçuklu'dan bahsedildiğini görürüz. Bin yıldır buradayız sözüyle Selçuklu ve Osmanlı coğrafyasındaki büyük hikayemizin vurgulandığı açıktır. Son yıllarda gittikçe yoğunlaşan küresel saldırıları göz önünde bulundurduğumuzda bin yıl daha buradayız sözüyle altı çizilmek istenen iddiaların anlamsız olmadığı anlaşılır. Tarih öncesinde kaldığı düşünülen Haçlı seferlerinin son 30 yılda tekrarlanmasıyla varlığımıza yönelik tehdit algısını paranoya olarak tanımlayanlar ya tehdidi görünmez kılmaktadır ya da mücadele ruhunu baltalamaktadırlar. Her ikisi de aynı kapıya çıkar. Doğalgazın bulunmasından sonra gündeme gelen eksen değişimiyle asırları aşan tarihi tecrübeler dile getirildiği halde manayı belirsizleştirmeye çalışmaları boşuna değil. Gayrimilli kavramından rahatsızlık duymaları bir hakikatin yüzlerine çarpılmış olmasındandır. Türkiye birçok alanda güçlü bir sıçramanın eşiğindedir. Yerlilik ve millilik kavramları özellikle savunma sanayindeki atılımlarda ete kemiğe bürünmüştü. 1990'larda başlayan yeni Haçlı seferlerinin bir sonucu olarak ülkemizin güneyinde örgütler eliyle oluşturulan terör kuşağının etkisizleştirilme mücadelesinde de görüldüğü gibi savunma sanayindeki adımlar geç atılmamıştı. Karşımızdaki gücün büyüklüğüne bakılmaksızın kendi gerçekliğimizden hareketle atılan adımlar sadece ülkemize yönelik tehlikeleri etkisizleştirmedi. Bu adımların etkisi bütün yakın coğrafyamızda görülmeye başlandı. Küresel ölçekte bütün ülkeleri çok derin bir sarsıntıyla yıkıma sürükleyen salgın sürecinde Türkiye'nin hamlelerinin savunma sanayiyle sınırlı olmadığını gördük. 2000'li yılların başından itibaren sağlık alanında meydana gelen köklü değişimlerin önemi salgın döneminde daha iyi anlaşıldı. Eğer son yıllarda atılan bu adımlar olmasaydı koronavirüs salgını bizde de derin yaralar açardı. Yerlilik ve millilik anlayışının savunma sanayinde meydana gelen atılımlarla ete kemiğe bürünmesini sıradan bir hadise olarak göstermeye çalıştıklarını biliyoruz. Aynı düşüncenin enerji alanındaki çalışmaları da kuşattığı anlaşılınca metreküp üzerinden yapılan tartışmalar gündemi şekillendirmeye başladı. Bu durumsa gayrimilliliğin de bir ideolojiye dönüştüğünü gösterir. Bilerek ve isteyerek muhteşem başarıyı gölgelemeye çalışıyorlar. Varını yoğunu son hamleye bağlamış ve onun için keşfedilecek miktarla düze çıkmayı hayal eden bir kumarbaz olmadığımız açıktır.
Başımıza talih kuşu da konmuş değil. 1000 yıldır buradayız ve 1000 yıl daha burada olmayı hayal ediyoruz. Bundan daha tabii ne olabilir? Sevincimize ortak olan dostlarımızı gördükçe doğru yolda olduğumuza inancımız daha da artacaktır. Onlar bize göre biraz daha soğukkanlı olabilirler. Yakın coğrafyamıza yansıyan fikirler, Karadeniz'de keşfedilen gazın birçok alanda tetikleyici bir güç olabileceğini gösterir. Sözüm ona hakiki manasıyla enerjinin böyle bir şey olduğu da bilinmelidir. Kısa vadede bir takım olumlu sonuçları görmemek mümkün değil. Fakat Türkiye'ye ve coğrafyamıza inancımızın pekişmesi açısından düşündüğümüzde bugünkü adımların kalıcı sonuçları çok daha önemlidir. Gayrimilli yapıların ortaya çıkmasını da Türkiye'ye ve coğrafyamıza inancın kaybolmasıyla açıklayabiliriz. Eksen değişimi kavramının gündeme gelmesini de bunun için önemsemek gerekir. Bu birkaç günlük bir değişim değildir. Sayın Bakan'ın bahsettiği Türkiye'ye ve coğrafyaya inançtır. Zaten yakın coğrafyamızın Türkiye'ye inanmaya başlaması da Türkiye'nin eksen olma çabasındandır. Onlar da sırtını Türkiye'ye yaslamak istiyor. Sayın Berat Albayrak'ın Türkiye ekseni sözü yerli ve milli kavramlarıyla birlikte daha geniş bir anlama işaret eder. Ankara ve İstanbul merkezli bir bakış bütün coğrafyayı kuşatmaktadır. Coğrafyamızda bakışların Türkiye'ye doğru çevrilmesi sıradan bir hadise değildir. Kazan Türklerinden Fatih Kerimi'nin lakin talih Türklere o kadar arkasını döndü ki onlar bir tedbir almaya çalışırken felaketler de birbiri üzerine gelmeye devam ediyor dediği günlerden çok uzaktayız. Bu makale sizlere Lokma Dergi sponsorluğunda sunuldu. Selçuk Türkyılmaz.